Türkiye genelinde sıcak hava dalgası etkisini sürdürüyor. Termometreler birçok kentte 40 dereceye dayandı. Bugünse en sıcak günlerden biri daha yaşanıyor. Peki bu sıcak hava dalgası ne kadar daha sürecek? Hangi bölgelerde etkili olacak? Detaylarını NTV Meteoroloji Editörü Dilek Çalışkan anlattı.
Sıcak hava dalgası oldukça erken geldi ama Mart, Nisan, Mayıs ayında da sıklıkla bu sıcak dalgaların etkisinde kaldık. Şu anda sıcaklıklar ortalamanın 6-8 derece üzerinde. İstanbul'un, Marmara'nın, Ege'nin en sıcak günü bugün. İstanbul gölgede 35 dereceye kadar çıkıyor. Yine Bursa, Balıkesir 38-39'lara kadar çıkacak. İzmir 38, Aydın 42 derece, Antalya 40'a yakın, Adana 41, Ankara, Bolu tarafları 34 derece civarında ama şu anda biz güneşin altındayız ve 45 derece hissediyoruz o sıcaklığı. Güneşin altında bir 10 derece daha eklemek gerekiyor. Bir de dezavantaj şu, rüzgarlar da sıcak ve hafif esiyor. Rüzgarlar da serinlik vermiyor. Cuma'dan itibaren Poyraz Rusya tarafından eserek İstanbul'a, Marmara'ya, Karadeniz'e, İç Anadolu'ya ve Ege'ye serinlik getirecek. Cuma, cumartesi hissedilen sıcaklık 5-6 derece düşmüş olacak İstanbul'da. Rahat bir nefes alacağız. İzmir ve Ege'de yaşayanlar da en azından cuma ve cumartesi günleri rahat bir uyku uyuyabilecekler. Çünkü rüzgarlar serinlik verecek. İstanbul, Marmara ve Türkiye genelinde çarşamba ve perşembe günü de bu sıcak dalgasının etkisinde olacağız ama cumadan itibaren artık sıcaklıklar düşmeye başlayacak.